Şu an cep telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan bizi izlerken arkada dönen onlarca irili ufaklı program var biliyorsunuz. Bir iki tık ve bir iki klavyeden bastığımız tuşla dünyanın öbür ucuna ulaşıyoruz bir anda. Bu gerçekten size de enteresan gelmiyor mu? Hadi o programların dünyasına biraz bakalım. Programlama dillerinin tarihi. Bilgisayarımızın açma tuşuna basıyoruz ve ekranda işlemleri yöneten bir sürü program devreye giriyor. İşletim sistemlerimiz, ofis uygulamalarımız ve oyunlar hepsi birer program ve onların arkasında bunları programlayan da programcılar var. Bilgisayar işlemcilerinin milyonlarca transistörden oluştuğunu ve bu transistörlerin enerji varsa 1, enerji yoksa 0 olarak değerlendirildiğini söylemiştik. İşte o milyonlarca transistörün nerede 1, nerede 0 olacağına karar veren bir programı yazmak için de programlama dillerini bilmemiz gerekiyor. Hadi daha önce transistörler için ne demişiz bir bakalım. Transistörler 3 bacaktan oluşmakta. Üçüncü bacak aslında bir anahtar görevi görmekte. En basit tabirle üzerinden akım geçerse 1, akım geçmezse 0 olacak şekilde ayarlanmakta. Bunu transistörler nasıl yapıyor peki? Birer mantık devreleri oluşturarak, yani mantık kapıları. Mantık devreleri ve veya şeklinde tanımlanmış durumda. Mesela ve kapıları şu şekilde işler. İki uçtan gelen sinyallerden her ikisi de 1 olmadan bir çıktısını vermez. Sadece biri 1 ise diğeri 0 ise sonuç 0'dır. Ama veya kapılarında her iki uçtan yalnızca birinin 1 olması yeterlidir. Ve kapılarını seri bağlantı veya kapılarını ise paralel bağlantı olarak düşünebilirsiniz. Yani ne üzerinde çalışıyormuşuz? İkilik sayma düzeni olan binary üzerinde. Her şeyi birler ve sıfırlar üzerinden açıklar klasik bilgisayarlar. Bir varsa sinyal vardır, sıfırsa sinyal yoktur diye basitçe düşünebiliriz. Bir programlama dili insan tarafından okunabilen belirli bir yoldur. Bir bilgisayara ne yapacağını söyler. Bir programlama dili bir dizi sembolden oluşur. Burada semboller bilgisayar için kesin bir talimatı temsil eder. Bu semboller birleştirilmiş bir bilgisayar programı oluşturur. Semboller bir bilgisayarın izlemesi için bir dizi talimattır. Dünyada bulunan yüzlerce dil gibi programlama dilleri de bir hayli fazladır. Ne işe yarayacağı ve ne üretmek istediğimize göre değişiyor. Mesela JavaScript gibi bir dil web sitelerini etkileşimli hale getirmek için kullanılır. Python ve C++ gibi diller algoritmalar ve depolama sistemleri yazmayı kolaylaştırır. Çok karmaşık gibi görünse de aslında basit bir mantığı var. Klavye ve fare gibi girdi birimlerinden gelen komutları yorumlayan işlemci, içinde bulunan milyonlarca transistörden oluşan kapılar sayesinde elde ettiği sonuca göre komutları farklı donanım birimlerine aktarıyor ve çıktı elde edebiliyor. Örneğin bir kelime işlemci programına yazdığınız metnin çıktısını almak istediğinizde klavye veya fare ile gerekli komutları verdiğinizde ilgili veriler analizi sonrasında disk ve bellek gibi birimlerde işin içine dahil edilerek çıktı almanız sağlanabiliyor. Transistör ve binary mantığının istediklerimizi yerine getirecek programlama dillerinin aslında ilk çıkışı daha bilgisayar ortada yokken olmuş. Kabul edilen ilk programlama dili 1843'te yapılmıştır. İlk elektrikle çalışan elektronik bilgisayarın 1940'larda olmasına rağmen 100 yıl önce bu çok önemli bir gelişme tabii. Charles Babbage adında 1840'larda basit mekanik hesap makineleri tasarlayan bir matematikçi vardı. Onun makinesinin tasarısı için konferans verdiğinde etkilenen Ada Lovelace makaleyi İngilizceye çevirdi ve bununla ilgili ek notlar yazmak için 9 ay geçirdi. Notlar makaleden 3 kat daha uzundu. Notların bir bölümü matematiksel bir sıra olan Bernoulli sayılarını hesaplamak için Charles Babbage'ın makinesini kullanmak için bir yöntem içeriyordu. Bu yöntem bir program ve bir makine tarafından gerçekleştirilmek üzere tasarlanmış ilk algoritmaydı. 1940'larda ise ilk devasa bilgisayarda aslında girdi için kullanılacak klavye ve mouse olmadığı için girdi birkaç teknisyenin sürekli kabloları değiştirmesi üzerine kurulu bir programlama dili vardı. Delikli kartlarımıza kabloları takıyorduk. Bu kartları bilgisayarları binary yani ikili sistemde kodlamak için kullanıyorduk. Bu sisteme ikili sistem denmesinin sebebi bu sistemin 0 ve 1 olmak üzere ancak iki duruma göre kodlanabilmesidir. Burada 0 akım geçmeyen yani bağlanmamış bir kabloyu temsil ederken bir akım geçen bağlı bir kabloyu temsil etmekte. Gerçekten zor ve zaman gerektiren tam 1-0 mantıklı programlama dillerinden bahsediyoruz. Zordu, karışıktı, zaman alıcıydı ve sadece basit matematik hesaplarını yapabilecek kadar programlanabiliyordu. Yine 1940'larda assembly denilen bir dil ortaya çıkarıldı. Montaj dilinin avantajı ikili sisteme göre çok daha okunaklı olmasıydı. Yani aslında bir dil tasarlanıyor ve makine diline yani bir sıfırlara çevrilebilmesi için kodlayıcı yani dönüştürücü sayesinde kullanmaya başlıyoruz. Daha sonra birazdan vereceğimiz daha önce İngilizce hazırlanmış, bizimse Türkçe'ye çevirdiğimiz ve Hypatia Bilim'in ekrana yazdırılma kodunu da içeren bir infografik sunacağız size. Hem orada hangi şirketlerin bu programlama dillerini kullandığını da göreceksiniz. Fortran ile başlayan infografikte sırasıyla Cobol, Basic, C, Pascal, C++, Perl, Python, Ruby, PHP, Java, JavaScript, son olarak da Ruby Framework'ü olan Ruby on Rails yer alıyor. Hadi gelin hep birlikte infografikte bir göz gezdirelim. Günümüzde Fortran, matematiksel ifadelerin kullanılması için son derece kolay olmasından dolayı hala bilimsel ve mühendislik uygulamalarında kullanılmaktadır. Ondan sonra çığır açıcı değişikliklerle animasyon olarak hazırlanmış, yıllara göre programlama dillerinin kullanılırlığını gösteren grafiğe bakalım hadi.
Peligrosos por pensar, por amar la libertad. Con ese libro, peligro, peligro, si no escribo sometido. Peligrosos por sentir, por organizar su fin. Con ese sueño, peligro, peligro, si hay acción para conseguirlo. La brigada de información, escuchando cada canción, pasa la acción. Si no avanzan, ya se acabó tanta mordaza. Montajes policiales, tribunales, desobediencia fáciles sale. No les perdones humillaciones, que reine el pueblo, no Borbones.
Programlama dillerinin tarihi ve evrimine ufak bir video hazırlamak istedik. Umarız yararlı olmuştur. Programlama bilgisi yeni yüzyılın en önemli kültürlerinden biri. Umarız programlarımız doğaya ve geleceğe yararlı halde kullanılmaya devam eder. Unutmadan ek bilgileri açığız. Aşağıda yorumlarda buluşalım ve tartışalım. Hoşça kalın.